Merhaba arkadaşlar, ben Niksotrom Mustafa. Bugün sizlerle beraber YouTube serimizin ilk videosuna giriş yapıyoruz. Bu videoda neler göreceksiniz? Meley yolculuğuna giderkenki yaşadığımız anları göreceksiniz. TL Pegasus'u göreceksiniz. Yanımıza gelmesini göreceksiniz. Hilecilere karşı yaptığımız dayanışmaları göreceksiniz. Köprüyü kapatıp eylemler yaptık. Bunların hepsini göreceksiniz. Videomuz çok eğlenceli oldu. YouTube'a giriş yapıyoruz. İlk videomuz çok keyifli. Beğenenler like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmasın lütfen. Benim için çok önemli. İlk videom ve ilk deneyim. Hadi videoya geçelim. Çarımızı katamadığımız için buraya eyleme geldik. Köprüyü kapatma planımız var. Şu an için 5 kişiyiz. İnşallah sayımız artacak. Evet, YouTube'a da yani hileler için yapılan şeyler. İnsanlar buralarda ağlıyor, grevler yapıyor, köprüler kapatıyor, toplanıyor. Rezillik ya. Rezillik ya. Yani ben içerik çıkartıp video çekmeye çalışıyorum ama nasıl çekeceğim ki? Ne yapacağım ki yani? Arkadaşlar eylemimiz başarılı bir yönde ilerliyor. Köprü çoğalmaya başladı. 10 kişiye ulaştık neredeyse. Bu sayı artacak. Her yer lodos, her yer direniş. Sayımız artıyor. Her yer lodos, her yer direniş. Köprüyü kapattık an itibariyle. Böyle. Bu direnişi biz başlattık. Grevdeyiz. Biz bitireceğiz. Bu hilelerin sonunu biz getireceğiz.
2 hours later.
Eylemimizin sonucunda GM'yi buraya getirebildik sonunda. Eylemimizin sonucunda GM Disfruto'yu buraya getirebildik. Eyleme devam. Durmak yok. Eyleme devam. Durmak yok. İsyan ateşiyiz biz. Yanarız alev alev. İsyan ateşiyiz biz. Yanarız alev alev. Eyleme devam.
2,000 years later.
Az önce GM geldi. Eylemimize bir kişi başladık. Şu anda 20 kişi, 30 kişiyiz burada. Bu köprüyü kapatacağız. Gerekli her şeyi yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün hükümetin...
Bu Lodos sunucusunu biz temizleyeceğiz. Yayınlarımızda biz temizleyeceğiz. Yayınlarımıza katılmak için aşağıda link mevcut. Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. İzleyen arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an sayımız gittikçe arttı. Hileye hayır. GM de geldi gitti. Bu sunucuyu temizleyeceğiz. Sayımız şu an bu şekilde. Eylemimiz devam ediyor. Arkadaşlar Yasin G de bize direnişimizde destek çıkmak için farmı bırakıp geldi. Helal olsun. Herkes tanıyordur diye düşünüyorum zaten. Helal olsun Yasin'e. Ben de severek takip ediyorum. 10 numara adam. Onu bile kestiler. Şurada yani. Eylemde bile kesiyorlar. Eylemler sonucumuzda biraz olsun örümceği rahatlatabildik. Biraz olsun. En azından şu an daha az hile var. Ayakta durabiliyor karakterimiz. Arada bir slot kesebiliyoruz. Son durum 72 level Nico asıl çarımız. Diğer çarlarımız 70-71 oldu. Savaşçımız da 71 level. Kasmaya devam. Saat gece 3.30. Durmak yok. Yola devam. Evet, şu andan itibaren 71 levele ulaştık. Tüm çarlarımız da 71 oldu. Şurada asıl çarımız Nico'yu sakladık. 72 level. Kasılmaya devam. Hedef 16 çar meley. GM'ler yayınımıza gelsin dedik. 100 tane adam banlattık dedik. Aslan dostum Disfruto geldi. Tek başına tüm sunucuyu etkisiz hale getirilen GM. Buradan bir hatıra videomuz olsun, fotoğrafımız olsun diyelim. İyi ki varsın.
Oha, o ne lan? Kim koşuyor? Aha, TL Pegasus geziyor, gördün mü? Hile zannettim lan. Aha, Pegasus'a şov yapayım şimdi diye. Taha. Taha hangi CH'desin? Önceden GM görünce heyecanlanırdım. Daha demin Pegasus yanımdan koşarak hızlı bir şekilde geçti amına. Lan Serdar bu ne? Oha, Pegasus geldi. Yayına geldi gitti ha. Oğlum ne oluyor? <laughs> Ben de korktum. Heyecan oluyormuş yine. Reisim ayakta uyurken geldin ya. Vallahi Pegasus'um. Reisim şu Taha'yı bul banla ya. C1 sürgündeymiş ya. Daha önce de gelmiştin yayınıma reisim. Ama öyle bir giriş yok yani. Aklımız çıktı. O kişi bot mu diyorsun? Evet bot yani. Kanka Taha Gun diye biri varmış. Geliyorum hileyle yanına diyor. Chat'te öyle diyor. C1 sürgünün içinden geçiyormuş. Heyecanlanmıyorum artık dedin ya. Heyecanlandım. Kandırdık vallahi. Reisim ama bir şey diyeceğim. Şimdi Allah var. Önceden GM'leri şöyle görünce bir şey oluyor. Baksana şu an seninle sohbet ediyorum. Bu ne yani? Bak chat böyle daha iyi. Halkın içindesin değil mi kanka? Eyvallah cansın, teşekkür ederim. Of of, efektler var. Oo, bu şey gibi değil mi? Cino vardı ya önceden şöyle böyle yapıyordu. Cino böyle böyle yapıyordu kanka. Pega geldi bizi unuttu. Kanka ben seni niye unutayım? Taha sen bu chat'in en büyük hilecisin. Senin nickini öğrenmek lazım kanka. Taha good bak. Taha senin ben nickin kesin Taha'la başlıyordur kanka sen. Benim bak şimdi ben Metin nickini bulacağım. Taha beklesin. Bu üstün stalk yetenekli 23 Aralık 2018'de Twitch'ini açmış. Hemen bunun şeylerini aç. Eski oyun. Eski Twitch nicklerini bulayım hemen. Takip ettikleri falan. Aha bir tane chat'in nickini yazmışsın kardeşim. Gel acil gel. Pega Reis'i yine geldi Pega Reis'i. Pega Reis'i. Ne yaptık ya? Aklım Pega Reisi her geldi bizi banlayacak gibi geliyorsun kanka, haberin olsun. <laughs> Neymiş lig? Oha. Vallahi konuşma. Söylemem abi vallahi konuşma diye chatte. Pega Reis ötsün diye kanka şey yaptım da ötmedi. Seni buldum falan ayağına şaka yaptım diyor. Neyse bu korku ona yeter ya. Diyor ya, bizi banlayacak diye çok korkuyorum gerçekten ya. Game olmak da zor ya. Futbolcu gibi bir şey ya. Hakem olmak gibi bir şey kanka ya. İyi yapsan da ananı sövüyorlar. Kötü yapsan da ananı sövüyorlar. Hakem gibisin yani. Çok zor bir meslek yani. Peki bir şey diyeceğim. Şimdi mesela Pegasus yaşını bilmiyorum. Büyük de olabilir. Belki büyüktür yani bence. Mesela kız istemeye gittin. Ne dedin? Mesleğin ne diye sorduklarında ne dedin acaba yani? Ben sohbet et. Mesela herkes böyle GM ile sohbet ediyorlar, şey yapıyorlar ya. İşte oyunda şu düzelecek mi, bu olacak. Ben böyle abi bak sana yemin ediyorum kanka GM ile böyle sohbet yayınları falan yapıyorlar, tamam mı abi? Ben GM ile böyle şey podcast tarzı bir yayın istiyorum abi. GM'nin hayatı.